Bel- belki biz evleneceğiz.
<laughs> Sabah sabah beni güldürme olur. Ne oluyor buna? Aman anne, şimdiki kaplıcalarla o zamanki kaplıcalar bir mi? Yani kitlesi tamamen değişti. Nerede kafası kapalılar var, onlar doluşuyor oralara. Ee?
Adamı Ömer Ünal diye tanıştırıyorsun, benim için sadece Kayhan diyorsun.
Ve isminin başına ünvan mı bekliyorsun Kayhan? Öyle mi? Çeyiz ne anne ya? Köyde mi yaşıyoruz biz Allah aşkına? O zaman ben de doğaya başlık parası isteyeyim. Kavga etmedim. Edepsiz bağnazın biri bağırıp çağırdı. O kadar. Ben delireceğim. Ha ben gerçekten şu an aklımı kaçıracağım. Ee Fatih, ne içersin? Şarap, viski, konyak. Olur mu kızım öyle şey? Biz gerici miyiz? Bence sen nişanlını bir an önce al, köyüne geri dön. Bana bak, bu durum senin hoşuna falan mı gidiyor? Sen durumun ciddiyetinin farkındasın değil mi? Aa, yeter Kayhan ya. Takmışsın benim yalnızlığıma. Sana ne benim yalnızlığımdan?
O kadar tencere tava aldık. Niye koymamışlar sergiye?
Çeyizde efendi mutfak eşyası sergilenmezmiş. Öğren bunları anne.
Ha.
Doğa, ben kimseye böyle yalandan kibarlık yapamam.
Apo'yu gördüm. O ne bakış öyle ya?
Kocasına soracakmış.
E onlar da öyledir. Kocaya sormadan olmaz. Kararı koca verecek.
Tabii tabii, sorsun bakalım. Ben senin bu hallerine bayılıyorum biliyor musun? Hep böyle tevekküldesin. <laughs> Ne dedim ben şimdi? Yani bir genelleme yapıyoruz burada. Tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz. Ay, anne ne diyorsun Allah aşkına? Bu Pembe Hanım sendromu da herkese bulaştı herhalde. Anlam anlamadım. Duvar, duvar kağıdı mı harammış? Boya badana mı helalmiş? A- anlamadım. Yani benim gibi bir annen var. <laughs> Benden neyi gizliyorsun ben anlamıyorum Doğa. Mideme ağrılar girdi. Bu ne böyle sirk gibi. İnan kulp bulmamak için o kadar çok çaba sarf ediyorum ki. Ama mümkün değil. Yani biri konuşsa öbürü susuyor, öbürü susuyor, öteki başlıyor.